Merhaba arka... Ne oluyor lan? Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Yeni bir Spider-Man üç bölümüne hoş geldiniz diyecektim ki bunlar kötü çocuklar çıktı. Oğlum bunlar burada da mı var? Allah Allah. Senin kafanı vururum. Sen kameraman mısın nesin?
Guys, I thought the internet had made things like this unnecessary.
Ben siyah giymişim de. Uuu. Uuu. Oba güm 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 güm. Ya vur şuna be, vur şuna be, vur şuna be. Anasını. Sana ağ atarım da hiçbiri tutmadı lan. Vur vur vur. Gel gel sana havaya atacağım gel. Hoba hoba. Olmadı lan. Ya. Ne yapıyor gerizekalı, kendini kendini patlattı o salak.
Didn't sound good. What were they watching?
Kendini patlatmış.
Better take a look.
Ne oldu oğlum, direkt aksiyona girdik. Ne izliyor bu salaklar lan? Vallahi diyorum. Oha. Ne oluyor oğlum orada? Ne yaptı bu gerzekler? Hiç oynatamıyorum ben. Kendi oynuyor şu an. Direkt aksiyon, aksiyona girdik ya. Aa, sivil rehin almışlar. Sen kimsin lan?
Guess that's my cue to leap into action.
Kara çocuk.
Gotta save that guy before it's too late.
Aynen. Çabuk. Kara çocuk.
Okay, I know it was a rhetorical question, but could you guys stop being so surprised to see me?
Bırak.
I usually knock, but I saw it was open, so I let myself in.
Kim lan? Hayvan. Vur lan. Delirdim şu an, evet. Ya vuramazsınız bana siz. Siz vuramazsınız bana. Ezik oğlu ezikler. Sen kimsin lan? Kim lan o? Kurşun manyağı yapacağım seni oğlum bak. Seni ağ manyağı yaparım. Ağlarımı kurşun gibi yaparım. Iy! Nerede o diğeri salak nerede? Diğer salak. Vur! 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 Oba! Güm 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 güm. İyi bir altı yaradı şu özellik. Öl lan! Bunlar özel ya. Seni ağlarımla tokatlarım seni şerefsiz. Kara çocuk seni geber. Başka kimse kaldı mı? Çatıda salak kalmış bir tane. İçeri düştüm zaten ya. Gel lan. Bomba atıyor hayvan. Grenade launcher atıyor. Ezik seni, ezik, ezik seni. Tamam sakin dur.
You okay? I'll have you untied in a flash.
Kim o? Ne oldu lan sana? Sen kimsin? Önemli biri misin?
Thanks, Spider-Man.
Zengin misin lan?
You saved my life.
Para ver bana.
Uh, what are you doing here, though?
Ne? Ne yapayım?
Oh.
Gördüm geldim. Gelmeye miydim? Allah Allah, bu ne lan? Ne saç saçma bir şeydir arkadaş. O televizyon güzelmiş. Televizyonu bana versene. Lan çıksana şuradan. Allah Allah. Tövbe estağfurullah.
Kendi bak sapıtıyor şeye gidince. Sokayım evine senin. Gerzek evine kadar girmişler. Bu ne ya? Hiçbir şey yok. Bize en yakın şu var galiba. Evet. Ay ay. Bugün ne? Bugün cuma. Bunu ben büyük ihtimalle cumartesi koyacağım. Arkadaşlar hepimize e, hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah her şey güzel olur. Eee, bakalım ya, her şey gönlümüzce olsun. Her şey yani güzel olsun. Gönlümüzce olsun derken saygı çerçevesinde, değil mi? Kazasız belasız güzel bir ay olur inşallah.
Don't do this!
Ne yapıyor lan bunlar?
You're awful loud for a librarian. Can you climb?
Ya bunların şemsiye takıntısı nedir? Hayır! Amca! Hah. Of. Senin bu şemsiye takıntın ne lan? Manyak karılar.
Oh, thank you for saving me, Spider.
Bir şey değil. Ne oldu şimdi? Ağızlarını kırmıyor muyuz onların? Allah Allah. Neden? Woo! Şöyle. Şuraya at ya. Şöyle gidek. Bu arada şey aldım arkadaşlar. Among the Sleep'i satın aldım. <laughs> Vallahi zıçmaya devam yani. Hakikaten. Onun bir trailerını izledim. Bir PewDiePie'nin birkaç videosuna baktım. Bayağı korkuyordu adam. Ben de korkacağım gibime geliyor. Ya şu fon müziğini verme arkaya. Benim sesimi bastırıyorsun hep ya. Allah, dayak yiyeceğiz gibime geliyor benim burada ha. Ne yapıyor bu salaklar? Ha işte oğlum, bayan değil mi? Bayan bak. Bayanın hırsızı bile geliyor küpe müpe çalıyor ya. Hep böyle olur. Lan! Tarih eserde o gerizekalı. Saygın olsun biraz.
Guess the party already started.
Hadi sana lan, nereden gideceğiz? Biraz saygınız olsun lan. Azıcık saygı. Olsun satayım. Uuu. Saygı olsun. Onu tarih eser olduğu zaman kafayı yerim ben. Uuu. Gel lan buraya. Hep ben mi geleceğim ayağına? Gel. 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 Masaya vuruyorum sinirden. Benim adam Spider. Masalara vuruyor, bir şeyler yapıyor. Şuna da at. Vur vur vur. Vur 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 vur. Ya şemsiyene anasını satayım ya. Lan. Bir dakika. Onun gücü azalıyor orada. Çekilin. Kafanızı kırarım. Dur. Vur vur. Vur.
The skeleton.
Kim vuruyor lan?
Yeah, pretty.
You want my attention?
Bu salak mı vuruyor?
You're dumber than I thought.
Bu aptal mı vuruyor? Ya gücüm bitti ya. Uh. Anasını satayım.
Lan kim vuruyor? Lan bir ayağa kalk aptal Spidey. Sen mi vuruyorsun? Sen vuruyorsun lan. Ya bunlara da vurulmuyor ki arkadaş. Nasıl bir oyun bu ya? Vallahi diyorum. Şöyle. O heykel gidecek ya. Uğur uğur uğur, sinirlendirmeyin beni. Şu şey bari hemen bitmese hemen bitiyor ya. Gel. Şu zaman yok mu? Yavaşlama. Aynen. Uğur. Şunu da şunu. Ağzını burnunu öldür işte. Gel. Uğur. Uğur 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 uğur. Ya bir dur yerinde dur bir be. Uğur. Ya ölmedi ağla ya. Hangi salak bu? Hangi gerizekalı? Heyecanlandım oğlum ya. Uğur. Öldürmeyin o heykeli. Heykeli koruyoruz bildin ya. Tarihi eser işte, heykel demişim. Başka var mı? Olmaz mı be? Uğur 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 uğur. Gel gel. Uğur uğur. Havada güzel vuruyor. Uğur. Ya. Ama. Ben kıracağım şimdi heykeli ha. La heykele vuruyor gerizekalı. Uğur. Lan. Ağzını kırdığımın. Kırarım ağzını. Yok değil mi? Sakiniz. Lan heykel ikiye bölünmüş. Anasını satayım. Ne olmuş lan buna? Bir bacakları kalmış lan. Hep siz yapıyorsunuz değil mi? Hep siz yapıyorsunuz. Lan bir dur, gücü açtık. Gerzeğe bak ya. Boşuna gitti.
Bullet holes make ugly things pretty.
Anasını satayım. E vurdu, parçaladı. E kırdı bu gerizekalı. Vur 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 vur. Tamam bak onu bırak şimdi, onu bırak şimdi. Şunu at. Heh, aferin aferin. Spider hep böyle yap. Gözüme giriyorsun. Hop hop hop. Yap bir daha zıpla. Zıpla. Vur vur vur. Vur vur. Lan şu gücü aç. Şu gücü açmayı ne kadar aptalca yapmışlar ya. İki, bir kere basmayla açmıyor ya. Böyle spam yapıyorsun caps lock'a bildiğin. Uf, ağzınızı kırarım ha. Ağzınızı kırarım ha. Seni de kırarım. Bırak şunu, bırak. Şunu da kırarım.
Lan atma bombanı, atamıyor gerizekalı. Uuu, senin beyinsiz özürlü. Geber. Uf, ne yaptım lan? Allah Allah. Güvenlik yok mu lan burada? Tek başıma şu salak heykeli korumaya çalışıyorum.
You are cordially invited to the wedding of Miss Priscilla. Ceremony at the Immaculate Lady Church, reception to follow, fashionable attire a must.
Ne lan o davetiye? Ne davetiyesiymiş?
Sounds like I have a wedding to
Ya geç ya. Allah Allah, terledim ya. Ne açıldı? Sol space varsa o ne demek ya? Bir bok olmuyor. Ya ne salla. Allah Allah. Birazcık eğlenceli görevler koyun. Bu ne ya? Böyle zor zor şeyler koyuyorlar. Nereden çıkacağız? Merdiven kullanıyor. Spider <laughs> merdiven kullanıyor. <coughs> Ay. Hıçkırık da tuttu. Biz nereden girmiştik ya? Şuradan girmedik mi biz? Allah Allah. Ha şuradan. Aç işte be. Buradan mı çıkacağız illa? Nereden çıkacağız oğlum? Lan buradan gelmedik mi? Ne diyor bu gerizekalı ya? Ya özürlü müsün abicim sen? Bunu gösteriyor hala bu salak. Allah Allah. Deli olacağım ha. Buradan değil. Buradan da değil. Nereden? Exit yazıyor. Nerede? E ben buradan gitmedim işte demin. Allah Allah aptal. Niye açmıyorsun? Geldik ya buraya. Beyinsiz midir nedir ya? Kendi salakları. Dragon Tail çok uzakta. Ya bu görevler ne kadar salakça olmuş ya. Çok sıkıcı görevler. Çekil lan taksi. Ezeceğim bizi yahu. Burada şey ya. Allah. Çık lan. Oculus Rift diye bir cihaz var. Doğru mu söyledim bilmiyorum okunuşunu.
Ya oğlum ne manyak bir şey lan o. Vallahi çok iyiymiş, ben onu yeni keşfettim. Türkiye'de yok sanırım. Üretimi de durduruldu diye bir yazı okudum bir yerde. Gerekli materyalleri karşılayamıyorlarmış. Oyunun içine giriyorsun bildiğin. PewDiePie falan yapmış. Bayağı olmuş o koyalı. Ama nasıl var ya, onu Outlast oynayanlar var ya. <laughs> Gelince ben de almayı düşünüyorum da şu an tabi pahalı olur herhalde gelince. Bakalım. Neyse bunlar ne yapıyor? Gene şemsiyelerini almışlar tabi. Ne bu, kilise mi? Kiliseye gelmişler. Götü başı açık geziyorlar. Zaten parçalamışlar kiliseyi de. O ne lan, piyano mu? Ne piyanosu oğlum, ben de amma salladım. Ne istiyorsunuz oğlum siz bu kırmızılı adamdan?
We're gathered here to totally marry this guy to the awesome Priscilla.
Kuş mu var lan orada? Ha, bununla zorla evlendiriyorlar galiba.
Now's the part where I object, right?
Ben evlenmek istiyorum. Evet. Sıra bana ne zaman gelecek? Ben seni sevdim. Anasını satayım. Bak bak naz yapıyor, gördün mü? Gönlü var bende, gönlü. Oha, o nasıl bir uçuş lan? Süpermen'in kayıp dölü. Nasıl bir uçuş o?
This party was my chance to show up all the other arsenic candy bosses.
Lan ben seninle evleneceğim.
I'll kill you for ruining it. Get him!
Niye öldürüyorsun beni?
Oh, and kill the groom too.
Ben telefonu ne yaptım lan?
I don't like him anymore.
Allah Allah. Bir dakika dur. Bir dakika. Geldim. Telefona baktım da. Ne oluyor lan?
Hey, tall, dark, and scary.
Ya o adamı...
Yeah, you.
Ya sen konuşma, sen gene mi geldin?
That groom's not looking too good. You better take him somewhere a little less crowded to cry about his ruined wedding.
Oha! Oha! Ne yaptım lan ben? Wow! Oo, bu açılmış. Gelin lan buraya. Oha süper lan. Bir de bunu böyle yapacağım.
Oh, is that what Priscilla's spoken for? I'll still play with gloves.
Oha.
This spot isn't safe anymore.
Şunları atsana Spidey. Spidey.
Better find a new place to stash this.
Oha çok iyi lan. Gelin lan buraya. Bırakın lan adamı, rahat bırakın. Adam evlenmek istemiyor. Adam belki evli. Ya da evliliğe hazır değil.
I'm ending this
Askerliği yapmış mı? Sordun mu? Mesleği sordun mu? Kolay evlenmek kolay da. Onu devam ettirebilmek kolay değil.
spot isn't safe anymore.
Bırak adamı.
Better find a new place to stash this.
Ha, yeni yer bulmam lazım diyor. Bekle. Bekle. Lan Spidey, deminkini yap. Çek şunları.
This spot isn't safe anymore.
Ya çık bir be.
Better find a new place to stash this.
Gel. Allah. Nereye koyayım lan ben bunu?
Oğlum çık tepeye ya.
This spot isn't safe any longer.
Bıçak fırlatıyorlar bana.
Better find a new place to stash this.
Ha söylüyor sana. Söyledi mi? Ne oldu lan? Bak ne kadar geç oluyor bu aptal şey. Uş! Oha hepsini birden çekiyor anasını satayım. Lan çık lan. Kafanızı kırarım ha. Dondu lan bu salaklar.
I've just about had my fill of
Şöyle yapsak nasıl olur? Kamera nerede? Şöyle yap. Çekil lan. Oğlum ne atıyorsunuz siz bana ya? Ne atıyorsunuz siz? Adamı rahat bırakın.
This spot isn't safe any longer.
Bak yatak da var burada ya. Adam rahat rahat dursun diye.
Better find a new place to stash this.
Gene mi alacağız bu herifi? Çık çık. Gel. Bu ne lan, bir oradan bir oraya. Dışarı çıkarsana mal. Dışarı çıkarsana adamı. Uuu, delirdim. Delirdim, gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Anasını satayım. Ya bırak lan adamı. Oba. Siz de ölmüşsünüz hala. Debeleniyorsunuz be. Gel buraya küçük kız. Şapkalı kız.
I'm pulling the plug on this party.
Şapkalı kız seni. Tamam. Gel lan buraya. Ne bağırıyorsun? Ay ay ay. Aa, orada cam var. Dur alayım lan, ne olur ne olmaz. Nerede oğlum? Oğlum adamı rahat bırakın. Gerzek kızlar. Adamı rahat bırak.
We have a strict policy on wedding press.
Bak orada vuruyor hala. Adama vuruyor hala. Spider adam gidiyor adam. Hangi salak attı o bombayı? Geri zekalı. Bomba olur mu lan? Biz yumruklarla dalıyoruz şurada. İşte ezik olduğunuz için.
This spot isn't safe any longer. Better find a new place to stash this.
Tamam dur dur. Bir dur o zaman ki bulalım. Dur. Allah Allah. Ne oluyor lan? Gel buraya gel gel koca olan. Şunu ellerini çözsene. Ra gel.
This spot isn't safe any longer.
Allah'ım ya hiç mantıklı mantıklı şey yapmıyorlar ya.
Better find a new place to stash this weapon.
You can't stop true love, Spider-Man.
Gerçek aşkı durduramaz mıyım? <laughs> Aşk mı var lan ortada? Manyak. Uğur, uğur. Atmayın lan. Ya. Şuraya dön şuraya. Kıçını dön bir şuraya. Gerizekalı. Gelin lan buraya.
Gel sen de aşağı git lan. Delirdim ama adamı delirttiniz ha. Şuna da vur. Şuna da vur. Çık git lan. Tamam. İyiyiz. Salah. Salah. Gelemiyorlar lan, aşağıda kaldı mallar. Gel. <laughs> Gel gel. Gel gel, atmadan gel. Adam gibi gel. Karısın ama birazcık karılığın da bir adabı var. Bayan ol bir bayan. Allah aşağı düştük. Sen iyi misin lan? Tamam. E buna gelemiyorlar zaten. Ben bunların ağzını burnunu dağıtayım. Gelmiş. Anasını satayım. Ne ara geldiniz lan? Ne ara geldiniz? Bırak adamı. Adamı bırak lan. Dağıtırım ortalığı ha. Sen de gel lan buraya. Gel lan buraya. Şuna vur şuna. Gel buraya, uzağa kaçma ama. Tamam mı? Sen ölmüşsün zaten. Hadi ölmüşsün, ağlayanın yok hadi be. Vurmayın lan adama. Çüş. Ne yaptım lan ben? Öldü mü? Öldü, iyi geri zekalı. Bunların hepsini öldürecek miyiz biz, anlamadım ya. Vur vur. Oğlum aşağı iner inmez yukarı çıkıyor bunlar ya. Bakayım. Yo. Lan gerizekalılar gelsenize. Neredesiniz? Gelsene. Başka? Ya minnacık canı kalmış. Şey nerede şey? Bossları nerede? Canı full yazıyor. Bak bak salağa bak bak. Bak salağa bak. Öküze bak. Öküze. Tek başına ne yapacaksa. Ne oluyor lan? Diğeri nerede? Ya sen burada ne yapıyorsun? Şemsiyeyi sokmuş yatağa bir şeyler yapıyor ya. Allah adamın yanına gittiler galiba. Ya oğlum! Delirttiniz ama! Bir defolun! Ölmüşsün işte, ölmüşsün. Geber be. Bunlar spawn oluyor ya tekrar. Şu salak nerede? Şu beyinsiz nerede? Burada aptal. Şuna vursana, şuna vur, şuna, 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 şuna. Şemsiye bir boka yaramaz senin. Heh, kurtardık herifi. Allah Allah. Şu camı kır. Herifin ellerini çöz, çık git. Aha. Aha. Evli adayı geldi. Evlilik adayı geldi. Vuu, ya. Oğlum. Ben para mara vermem sana ha. Ben başlık parası vermem sana. Kızım. Çok istersin sen şimdi. Allah. Allah. Gel buraya.
Aşağı mı indin? Ne yaptın? Nereye gittin ya? Ulan böyle dövüş mü olur be? Göt kadar yerde dövüş mü olur? Ya. Şemsiyene. Şimdi kırmızı oldum. Kırmızının gücünü hisset baby. Baby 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 baby.
You're gonna make a great Psycho X.
Baby baby. Evet. Yalnız iyi çakıyor ya. Canım da dolmamış. Şöyle. Oha. Evet böyle. Uh. Böyle yapacağım ben de o zaman sana. Uh, gel buraya. Ağlarımın tadına bak. Caps Lock dolana kadar böyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Uh. Dolmadı lan hala. Doldu. Uh. Gel gel. Gel. O ne lan? Aa nereye gitti?
Wedding's off.
Ezik seni. Ezik seni. Geber. Evde kal sen. Allah Allah. Sen böyle sağ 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 sol. Sen böyle hareketlerle daha yüz senede kalırsın. bir, iki, üç, dört. Oha. Oha o ne lan öyle? <laughs> Oh be. Çıktık şuradan da. Yuuu. Ne varmış bu karıların görevleri böyle ya? Şemsiyeli bayanlar. Daily Bugle var. Dur Daily Bugle yapalım bir de lan. Hiç yapmadım ha. Valla. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama. Hiç yapmadım, bir yapalım. Yes. Oğlum ya Oculus Rift var ya. Almak istiyorum ya. Outlast'ın yeni oyunu. Ne zaman çıkar hiçbir fikrim yok ama çıkacak kesin belli yani. Onu Oculus Rift'le oynamak istiyorum.
Sounds like trouble. Better check it out.
<laughs> Kaşınıyorum ben, kalp krizi mi istiyorum, ne istiyorum, tövbe tövbe. Bir de imkanım olsa gece oynayacağım. Ama ses gidiyor. Gece apartmanda bayağı bir ses olur. Ee, onun yüzünden yani. Daha da çok kork- korktuğumdan değil. Zaten korkacağım da. Olsun, ben korkmak istiyorum. Ama yapamıyoruz işte ya. O şey de ne öyle ya. Hevesimiz kursağımıza kaldı ya. Ne güzel haber veriyorlar. Okulu yapıyoruz yapıyoruz. Ondan sonra bakıyorlar ama materyal bulamadık. Üretim durdu. Allah Allah. Onun gibi başka bir şey yok mu ya? Sanki ben bir yerde görmüştüm de. Adı neydi? Adını bilmiyorum. Şu oyunları daha gerçekçi yapan. Aa girdik. Resim mi istiyorsun lan? Ana Parker olduk. Burayı düzeltmişler lan iyi. Paramparça olmuştu. Ne yapıyorsun? Bunun adı neydi ya?
Demin de yazıyor. Aa! Eddie Brock da geldi lan.
Don't worry, Mister Jameson. That picture of Spider-Man's in the bag. He's a criminal.
Ahahaha. Nah çekersin benim resmimi.
Proving it's not gonna be a problem.
Ben şu an siyah oldum.
Hey, don't bother talking to the boss, Pete.
Öyle mi?
I got the front page all sewn up.
Hadi çek bakalım.
You'll never get that picture of Spider-Man.
Evet, bir daha alamayacaksın.
Watch me.
Bak göreceksin diyor.
Maybe I will.
Aynı filmdeki gibi. Aynı filmdeki gibi. Ne oluyor lan? Aha siyah geldik. Aa, bunu izliyoruz biz. Ne yapıyor bu gerizekalı?
You ready to do this?
Ana! <laughs> Bu ne lan?
I guess. Are you sure about this, Eddie? I've been thinking.
Lan bari bir zayıf birini bulaydın.
Don't think. I'm paying you, and no one's gonna get hurt.
yirmi otuz kilo vermesi lazım bu adamın bana benzemesi için.
It's just a picture. Now chill. Give me your best Spidey pose.
Ya göbekli Spider-Man diye ba- baskı mı yapacaksın? Ne yapacaksın? Para çalarken bile çekiyor. Bu salağa bak. Adam onları bile kaldıramıyor lan.
So that's Brock's game, huh?
Senin kamerana sokayım ben ya.
Can't turn in the picture if he doesn't have it.
Senin o olmayan beynine sokayım. Uğur. Anasını satayım, çok iyi çaktık ha. Al lan.
I'll take that.
He, sen ne yapacaksın? <laughs> Yavaş lan, cama çarpacaksın.
Oh, you think you're smart, buddy? Well, think again. I hit a bunch of cameras around here, and now I have an even better shot than I was planning.
Konuşma lan.
You punching me in the jaw and taking my camera. So thanks.
Gerizekalıya bak, bu kadar yüzsüzlük. Hem suçlu hem güçlü hem bu olabilir.
Guess I'll just have to take those cameras too.
Buna ağlasaydın sabaha kadar dursaydı be. Ne oluyor lan? Ana. Aa, her yere koymuş lan bu manyak. Çüş. Ne yapmış oğlum bu? Başka? Oraya nasıl çıktım be? Yangın merdivenin altı bile yok orada. Başka nerede var? Başka başka başka. Şunu al. Dur lan. Al. Aldık. Şurada var. Hadi iki tane daha. Biri şurada. Bir tane. Aha orada. Hayvan ya. Lan dur, ne kayıyorsun duvarda? Ver lan şu kamerayı. Kodumun eziği. dokuz tane kamera koymuş ya.
Nice going, Spidey. Getting something on you just moved to the top of my list.
Ne oldu?
I'll get something on you if it's the last thing I
Ne oldu? Unuttuğum bir kamera mı var yoksa? Senin kafanı kırarım. Ha. Zaten ileride Venom olacaksın kesin. Başımın belası. Gene bir şey açıldı. Caps Lock artı. Hiç resim mesim de çekmedik. Neyse ya. Hala var. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde böyle işte. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ben haydi hoşçakalın. Bay bay.